Bir taktiği varsa söyleyin ya.
Kokuyorsun şu an.
Amaç burada yardım etmekse mübahtır abi. <laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Ben bunu açarım. Ama ben bir buçuk saat ısınmam lazım yani.
Ya hocam durun ya. <laughs> Yeni bir bölümümüze, keyifli bir bölümümüze tekrar hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Tipik bizim başlangıç sorularımız var. Biliyorsun spor salonlarında bin bir çeşit insan tipi var.
Evet.
Her tarzda insan geliyor, çalışıyor. Bazılarından da rahatsız oluyorsundur belki. Spor salonundan bir sporcu tipini, davranışını çıkartacak olsaydın o nasıl bir insan tipi olurdu?
Abi çok abartılı, aşırı bağıranı çıkartmak isteyebilirdim, evet. Bir de bam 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 makineyi vuruyor ya da dumbbell'ı vuruyor. O çok itici.
Ha. Evet.
O rahatsız edici.
Kokan insanlar çok rahatsız edici ve bunu uyarılara rağmen anlamıyorsa çok büyük problem olur.
Büyük dert ya o spor salonu.
Bir de ben uyarıyoruz tabii ki.
Peki bunu uyarabiliyor musunuz?
Oo.
Uyarmak zorundayız. Diğer insanları düşünerek, evet.
Rahatsız oluyor diye.
Ortamımızı ve diğer insanlara saygı gösterilmesi gerektiği için bunu çok net
Şunları bir çöpe kadar atıp geliyorum, bekleyin. Bir de gelirken işedim. Ah. Okey. Anlayalım.
hemen söylüyoruz.
Let's go.
Yani şu an şey koku. Kokuyorsun şu an.
Moderatörlerden daha iyi moderatörlük yapıyorum chatte, gördünüz mü?
Yeter artık o.
Yeter.
Hemen uyarırız. Bir tişört veririz.
Bu makinede fazla zaman geçirmeye çalışan insan tipi ya da makineyi paylaşmak istemeyen insan tipi. Yani özellikle de ondan iyi birini gördüğü zaman hani kaç setim var 10 yapıp dönüp çalışan tipler oluyor böyle.
Onlara ayar oluyorum yani kötü konuşmayalım ama hani ben de eskiden yaptım bunları, yapmadım değil. Gereksiz boş bir hareket. Ayıp abi. Evin gibi kullanamazsın orayı. Evet, gym bizim evimiz bu motto gibi güzel gidiyor ama bence yanlış bir davranış tabii ki.
Hocam bugün sizinle birlikte aslında 3 yıl önce çektiğimiz bir bölümün devamını çekeceğiz. Kameralara takılmış spor salonunda insanların başlarına gelen fail'ları, kazaları, yanlış yapılan hareketleri izleyerek yorumlamanızı rica edeceğiz.
Evet.
Birbirinden saçma videolarımız var. Şöyle ilkinden.
Başım. Kadın erkek, erkek bu değil mi? Oo.
Oh çok güzel.
Oo.
Çok güzel abi.
Yazık olacak bu kıza.
Backflip yok mu abi? Bunun backflip hali yok mu?
Arkaya gider bu, ben sana söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim.
Of. Yaşıyor.
Kadın değil o, erkek.
Erkek bu arada.
Değil mi? İyi ki de takla attı, yoksa boynunu kıracaktı abi. Onu bilerek yaptığını pek düşünmüyorum ama öne gitti.
Bir ağırlıkla beraber öne gitti diyorsun yani. Evet.
Tutamadı ağırlığı yukarıda. Boynuna düştüğü için o ani bir vuruşla öne yıktı onu. Allah'tan takla attı.
Bu çok büyük kazaya sebep olabilir değil mi yani?
Abi ağırlıkla şaka olmaz ya.
Tekniği güzel, belli, işe hakim bir çocuk ama büyük bir ihtimal yanlış yerde gazı almış bu arkadaş. Kapasitenin üstünde bir ağırlık kaldırıyor. Bir noktaya kadar vücudu onu tartmış ama bir noktadan sonra tartamamış. Hareketi şöyle bir mekanikte düşünün. Yani hareketinin buradan bu noktaya kadar bir kas grubu, buradan bu noktaya kadar başka kaslar devreye girer. Buradan bu noktaya kadar başka kaslar devreye girer. Şu noktaya kadarki kaslar harekete mukavemetine karşı koyabilmiş ama bu kaslar henüz o kiloya alışık değil. Bu noktada kişi bir anda işte güvercin gibi o taklayı atıyor.
Patates.
Gibi.
Bu hareketi ben birkaç kere denedim hafif kilolarda. Benim işim değil
Abi bu adam çok iri yarı bir adam ya. Abi bu adam gördüm var ya en iri yarı adamlardan biri. Bu adamın var ya bisepsi, kolu falan maşallah var yani.
ama gene de farklı şeyler
Hı hı.
Hulk.
denemeyi severim. Ve sakatlığa müsait bir hareket.
Gerçekten real life Hulk.
Özellikle denge stabilizasyonu yoksa arkaya ya da öne doğru gidebileceğin çok tehlikeli bir hareket. Bu gitmemiş, üstüne düşmüş, o daha da tehlikeli. Direkt boyun kırılmasına da sebebiyet verebilir. Gene en azından öne takla atarak bir şeyleri bence egale etmiş orada. Önüne geçmiş diye düşünüyorum.
Evet. Ya bu çok kötü ya.
Oo, çok büyük hata. Oo! Durdurdun mu onu orada? Durdur abi. Onu orada durdur. Allah, çocuğun bakışı var.
Hocam devam etti değil mi?
Dur bir tane.
Şu an real life'da var kimsecikler yok.
Bir saniye. Çocuğun bakışını gördün mü?
Kimsecikler yok yani.
Çocuğun son bakışı hocam o işte artık.
Bitti abi. Son bakışı mı? Ölüyor mu?
Çok kötü chat.
Yabancı mı bunlar? Ona göre rahmet okuyacağız.
Çok kötü.
Yabancı.
Yabancı.
Çok kötü yani.
Nereli?
Öyle böyle değil, çok kötü.
Af.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin abi.
Of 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 of. Ya bu gerçek miydi ya? Bu gerçekten gerçekse o adam ölmüş olma ihtimali yüksek.
Bu sen bilirsin, bu gerçek olamaz değil mi? Bu kurgudur değil mi yani?
<laughs>
Bu olamaz ya. Bunun zaten ölmüş olması lazım.
Çok tatlı adam ya.
Bunun peşine bir...
Ya bunu kurgu olarak çekmek çok basit bu arada.
Değil mi?
Ama hani kurgu mu gerçek mi bilmiyorum tabii yani.
Abi zaten kesin
Oğlum Harun abinin tepkileri inanılmaz güzel ya.
kurgudur. Ölseydi %1 milyon duyardık yani.
<laughs>
Bu ölmez abi. Yani o plakalar kauçuk kapı ama şöyle söyleyeyim. Nişanlısı nişana atabilir büyük bir ihtimal. <laughs> Bu kazadan sonra. Yakın arkadaşları tepsi surat gel buraya diye. <laughs> Çocukla biraz tiye alırlar filan.
Oğlum o 20 kilo var ya suratına düşse yerle bir eder adamı.
Ben daha önce böyle bir kaza gördüm çünkü. 2 tane kaza gördüm böyle. Bir şey olmadı.
Kafasına şey düşüyor, ağırlık düşüyor.
Hastaneye kaldırdık.
Vallahi.
Ama burun burun dağıldı tabii. Ağız burun kan içinde kaldı yani.
80 kilo ağırlığı buradan söksem o taraftan düşmez mantığı gelmiyor aklına. Ben yaşadım, ayna kırdım birkaç kere. Ne oldu? Bu bar bana vuruyordu. Ağzıma
Bu Tuna Tavus'la Goril Faruk'un videoları var. Böyle sabahtan akşama kadar bütün çocukların rızkını cümle alem mahalle yiyorlar. Onların bir tane videosunu atsanız ya bana, ben de izleyeyim yayında ya.
vuruyordu. Hani bunu buradan çektim, buradan kalkarken.
Ha, yukarıya.
Evet yani beni sıyırıp gidiyor ama yan taraftaki işte arkadaşa bar gidiyor falan böyle.
Onu da izleyeyim.
Öyle birkaç kere başıma gelmişti.
Bu aslında yaşanan bir kaza yani o zaman.
Herkesin başına gelebilecek bir kaza.
Evet.
Burada tek dikkat edilmesi gereken şey <laughs> 20-20 takılıyken bile bunu buradan söktüğünüzde bunun kalkma
Bak adamın kola bak. Yani şu an konuşmasına odaklanamıyorum. Adamın kollarına bakmaktan gerçekten konu şu an umurumda değil. Adamın kolları beni çekti yani kendine.
ihtimali belki yok. Bir 20 kilo bunu kaldırmaz. Ama gene de bir dikkat etmek lazım.
Ne ister ya? Nasıl maşallah.
Ve genellikle ağır kiloları sökerken sırayla bir oradan bir oradan plaka eksilterek sökmek
Nazar değmesin. Bu olur mu? Ne bu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sınırsız pizza. Yeni mi bu? 9 gün olmuş. Var mı yeni bir tane videosu böyle daha aktif ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'dayız.
Buz challenge. Hadi şunu izleyelim.
Hepinize
Ben bir tane yemek videosu izlemek istiyorum bunlardan. Hiç izlemedim.
lazım.
Şöyle bu şeyler, plate'ler düşecek adama, ortadan da şey gelecek ağzına böyle.
Barda of. Bar da girecek.
O şey de gelecek. Demir de geliyor çünkü bak.
Abi 20
Ay yok ben
Hop o da böyle
40.
bakamam.
Abi dur tamam.
<laughs>
Çok kötü ya.
<laughs> İyice şey canileştik. Devam devam.
Ah.
Oh twerk twerk twerk. İyisin oğlum, çok iyi, titret götünü.
Allah. <laughs>
Twerk yapa yapa.
Çok yapayım.
Aynen.
Bana küçük bir tavşan hatırlat böyle zıplama önünde.
Bravo.
<laughs> Tatlı tatlı.
Ya bırak bırak değil mi? Bırak yapma yani.
<laughs>
Abi twerk atıyor eleman.
Ya böyle bir motor vardı ya. Titreyerek çalışan. <laughs>
Onun onda titremesi normal abi o ağırlıkta. Yani hala çekmi tabii.
Çok fazla değil mi?
Çok fazla stres binmiş beline.
Sen mesela kaldırabilir misin bunu?
Yok. Bak net söyleyeyim.
Abi çok mütevazi ya.
Hiç şeye gerek yok. Egoya girmeye abi.
İnanılmaz mütevazi adam.
Haddinden fazla ağır kaldırmandan kaynaklı orada onun aşırı yüklenmesi omurgaya, bacaklara, bir de formu yanlış.
Kaldırır da mütevazilikten kaldıramam diyor.
Yani bayağı yanlış, evet.
Evet, onun duruşu yanlış ya, onu diyecektim ben de.
Bu Titreme kısmı da direnmeye devam etmesinden kaynaklı oluyor. Baktın kaldıramıyorsun, bırakman lazım. Ya büyük bir ihtimal bunda bile ciddi ağrılar olmuştur bu hareketten sonra. Çok fazla sakatlık yaşanan bir harekettir. Postürün bozuk olsun, hafif bir <laughs> klimalı ve terli bir ortamda çalış, geçmiş olsun. Bak o kadar kolay.
Öyle mi?
Deadlift yaparken insan arkasını görmüyor ya, hep aynada kendine bakıyorsun.
Bir de popoyu çok çıkarmak gerekiyor yani.
Evet ama biz deadlift yapanları arkadan görüyoruz. Ulan biz de mi böyleyiz acaba diyoruz. Çünkü deadlift'in en büyük handikapı yukarı kalkış esnasında şortunun içeriye doğru sıkışması abi. Evet. O yüzden ya kadınlarda böyle bir problem olmuyor. Genelde tight giyiyorlar ama erkeklerde, bir de erkekler bol şort giyer. O şort iyice merkeze doğru böyle kaçar kaçar kaçar. Zanneder ki o önden kendini Incredible
Ben deadlift yapmıyorum ya. Ben deadlift, squat bunları yapmıyorum abi. Çok sakat hareket gibi geliyorlar bana yani. Ne kadar formu güzel bile yapsam günün birinde çok fazla sakatlanacağımı düşündüğüm için girişmiyorum ben.
Hulk gibi zannediyor ama arkada böyle bir <laughs>
Araya kaçmış. Kardeşim ben burada çalışıyorum yani. Pardon.
Ben bu adamı çok seviyorum.
Yani daha da hızlı kaldırabildiğim hareketler var. Yani oraya çalıştırabildiğim sağlam hareketler olduğu için gövde gösterisini yapmama gerek yok zaten. Kaldıracak olsam deadlift'te zaten şak diye kaldırıyorum. Tek elle de kaldırırım onu, sıkıntı değil benim için ama yani kendime sakatlık geçirttirmek istemiyorum ya. Ne gerek var? İki boy gösterisi yapacağım, alfa seçileceğim diye aman okuyayım. Niye yapayım onu?
Kanka bu tip dövülür ya.
Dövülür değil mi?
<laughs> Bu tip dövülür ya. Vallahi bak.
Abi çok sinir bozucu ya. Vallahi.
Ve benim başıma denk geldi bu ya.
Öyle mi?
Evet, uzaklaştım hemen. Yani tutamazdım kendimi yani. Büyük bir ihtimal hele hele yarış diyeti zamanı gelmesin bana denk. Yani kalbini kırardım. Dövme falan olmazdı ama
Ya bizim hoca derdi, deadlift yapmana gerek yok. Deadlift yapacağına da daha farklı hareketler var. Gidip onları da yapabilirsin derdi bizim hocamız. Adam da iyiydi yani, işinde biliyordu. Squat'ı da diyordu. Yani çalıştırmak istiyorsan bacağını çok daha alternatif şekillerde çalıştırabilirsin diyordu. Ya ondan öğrendim, öyle devam etti bir daha benimki hep.
kalbini kırardım. Gerçekten gerginlik çıkartırdım orada. Şöyle düşünelim. Çok açım. Antrenman yapmaya gelmişim. Bir saat vaktim var. Antrenman yapıp çıkacağım. Bu adam da her gittiğim makinede benden önce bu var.
Ya buradan da aslında seslenelim spor yapan arkadaşlarımıza.
Ya evet, sosyal mesajımızı verelim buradan.
Evet abi yani.
Arkadaşlar bana denk gelmeyin.
<laughs> Hayır, mesaj o değil ya.
Oradaki en büyük problem salonun hocası. Oradaki sistemi o kuracak. Bu mesela bunu burada şakayla karışık anlatmışlar. <laughs> Maalesef hani zorbalık diyelim. Bu zorbalığa gençler çoğu zaman ya da yeni başlayanlar mağdur duruma düşüyor. Adam çalışmak istiyor, ben yapıyorum bilmem ne. Aynen bunun daha kötü bir versiyonu. Bu eğlenceli olmuş. Orada kimsenin kimseye öyle bir şey yapma hakkı yok. Burada artık maalesef bazı hassasiyetlerimiz azaldığı için anlaşamıyoruz. Kibarca yaklaştığın zaman seni başından savmaya kalkıyor. Ama onun benden bir farkı yok, benim ondan bir farkım yok. O yüzden o salonlardaki dengeyi daha çok iyi kurmak gerekiyor abi.
İyi şey yapmak lazım değil mi? Evet.
Özellikle de gençler için.
Abi videolarımıza devam edeceğiz.
Evet.
Ama bir deneme kısmımız olacak şimdi seninle birlikte abi. Biliyorsun evlerimizde annelerimizin yaptığı kışlık kavanozlar olur. Ve bu kavanozları açmak çok zordur.
Evet.
Anne açamaz, babaya verir, yok sana verirler açmak için vesaire.
Ya kavanozda iyi değilim kanka.
Bu gerçekten ev yapımı ve tahminimizce biz denemedik ama açılması çok zor diye tahmin ediyoruz.
<laughs>
Ve bizim için bunu açmanı rica edeceğiz.
Kapak içeride kanka. <laughs> Çok asitli bu. Bayağı zor açılır gibi duruyor.
Mustafa
Onu ne yapacağım biliyor musun kanka? Şöyle ters çevireceksin. Diye bir tane vuracaksın. O böyle şas diye bir ses çıkartacak. Bir çevireceksin şak diye açılacak o.
deneyecek mi bu kavanozu?
Deneyecek.
Ben bunu açarım. Ama ben bir buçuk saat ısınmam lazım yani.
Ya hocam durun ya.
<laughs> Şöyle dur bakalım. Hayda.
Kaç yıl vermiştin abi sen fitness'a?
20 yıl mı?
20 yılını fitness'a vermiş birisi kavanozu açabilecek mi, bunu göreceğiz şu anda.
20 yani. Deneyeyim mi?
Bir dene bakalım.
Annem olsaydı bıçakla kanırtıp açardı. Havasını alıp.
Alıyor bak, çeviriyor. Çeviriyor, görüyorum.
Buyurun.
Çeviriyor aynen.
Evet.
Yes, helal be.
Ama bu kolay oldu. <laughs> Var mı başka?
Bu arada evet, fazla kolay oldu ya.
<laughs> Evet fazla. Ya da ben çok mu güçlüyüm ya falan.
Ha.
Kim kapattı? Bilir.
Fena ya.
Şöyle bir yöntem var.
Fena.
Bunu koyarsın.
Onu tam tersten sanki tepeden gibi.
Ha oraya aynen aynen ters tersle.
Hayır, buradan buradan.
Tersle patlat patlat.
Bak.
Şimdi ama sert sert.
Aa.
Hiç mi oynamıyor?
Sert.
Oynamıyor, elim kaldı.
Ben bir şey diyeyim mi? Barış Hoca bunu açamayacak.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Ben evet.
Ciddi mi söylüyorsunuz?
Vallahi çok zor hocam.
Hazır mısın? İddiaya giriyor musunuz?
Giriyorum.
Hadi bakalım.
Ne isterseniz.
Şunu iyice sıkın, bana daha sıkısını getirin. Dur lan.
<laughs> Amına koyayım. Adam tek attı. Bileklerin kasılmasını gördüm ya.
Şunun ağzımla açayım istiyorsan. Ya da durun abi, ben şimdi şunu.
Nasıl? Ya bir durun ya.
Bunu diğerlerine ver. Getirin lan o Mustafa'yı buraya.
Görmüyor musun oğlum adamın bileği?
<laughs> Mustafa'yı da açacağım. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Kolay mı ya o kadar? Tak diye ses çıktı.
Vay arkadaş ya.
Ama elleri kay.
Bileğim çıtladı, bu açılmıyor.
Oğlum ben senden çok umutluydum ha.
Ben
Oğlum Harun abi bence en asitlisini verdiler ha. Bu kadar normalde açılırdı ya bu. Özellikle asitlisini vermişler.
benden umutluydum ama dedim.
<laughs> Sen de kendin umutluydun değil mi?
Bir daha bir deniyorum.
Ya bir deneyim.
Bakalım.
Oğlum neden bu kadar mütevazisin abi ya?
Ben...
He geliyor geliyor geliyor.
Bir taktiği varsa söyleyin ya.
İki tane havlu verin açayım. Havlu lazım. Peçete peçete. İki tane peçete.
<laughs> İnat ettim şu an ya.
Açarsın sen bunu.
Aa evet, şu an bir fazla zorlanıyor.
Oy!
He.
Helal!
Tişörtle kaymadı.
Oh be!
Açıldı abi.
Ya biraz el şey olduğu için, kaydığı için büyük ihtimalle biraz şey oldu ama.
El kayıyor. Bu ne biliyor musun? Bu da menemenlik biber var bunun içinde.
Bak bak.
Bir de tadım da yapıyor bir yandan. Ne bu? Dur bakayım ne bu?
Sen ayıp ettin.
Ya oğlum.
Bak.
Harun abi ya. Oğlum inanılmaz bir adam.
De.
Gerçekten inanılmaz bir adam ya.
Yok abi, bu bıçakla anca.
Tık. Çok azıcık daha ah be.
Bu yapıştırılmış.
Öyle bir hissiyat
Annene
Ben de
geldi.
tebriklerimizi iletiyoruz gerçekten.
deneyebilir miyim ya?
<laughs> Ağzım sulandı zaten. Oğlum bak elimi kırdırmayın bunun üstünde benim. Açılıyor mu açılmıyor mu?
Açılıyor yani normalde bıçakla falan açılıyor işte anca bunlar. Aha döndü. Ha, elim mi döndü? Yok abi, yok yok, olmuyor.
İyi.
Arkadaşlar.
Sen açar mısın? Vallahi bilmiyorum. Yani çok asitli. Bu adamlar yoruldu. Herhalde bilmiyorum, basıncına bağlı onun. Ama parmaklarıma güvenirim yani. Bilek kuvvetim kuvvetlidir. O mesela kutu kolalara parmağımı sokup içeri açabiliyorum kapağını ben. Bir tane parmağı öyle götürüyordum. Eray Can Özkenar sağ olsun bir daha böyle bir şey yapma dedi bana. Eşek dedi. Bir daha da yapmadım.
Evet, yani bunlar açılmıyorsa ev
Geçmiş olsun.
Kanıyor kanıyor, parmağım kanıyor. Çok amatörüm. Parmağımı sokup çıkartabiliyorum ama buralarım deli dehşet kanıyor. Hala da amatörüm. Rezilim yani o konuda.
hanımı görev tanımı bir. Bıçak sokarsın
Ama büyük ihtimalle Harun abi bile bu kadar zorlandıysa ben açamazdım herhalde ya.
buradan biraz gevşetirsin ya da ısıtarak falan yapar.
Bunu biraz ocakta ısıtacaksın. Ocakta ısıtıyorsun bunu.
Neyi?
Kapağı.
Kapağını tersten ısıtıyorsun. Genleşiyor. Açılıyor.
Ha öyle mi?
Tabii kapağını genleşiyor.
Genleşiyor. Genleşiyor.
Anne taktiğiyle açmak lazım.
Ama bir tane bıçak ver.
Tabii tabii.
O güzel.
Yani sırf kuvvetle açılacak bir şey değil. Evet.
Yok o.
Harun abi yiyecek bak kanka bunu. Buraya bir tane ekmek getirsen şöyle kızartılmış üstünü sürüp yiyecek adamın bakışa bakar mısın? Bir aç gelmiş yani adam buraya. Aç aç adama programı alıyorsunuz. Verin bir tane 2-3 yemek ya bu adama.
Evet. Peki alalım şunu.
Bak şişti zaten. Buyurun.
Alalım. Ve videolarımıza
Teşekkür ederim.
Acıkmış.
devam ediyoruz efendim.
Güzel. Çene kası bu arada bu.
Abi sen neler buluyorsun öyle? Bu ne ya? Geri de gitmiyor ki adam akıllı bu.
Bu ablaya birisi YouTube'da ya da Instagram'da bunu göstermiş. Git bunu böyle yap dememiş ha. Göstermiş, bu da gidip onu yapmış. Boynunu çalıştırıyor şu an. Leg curl makinesinde kafanın ayağa kaldırdığın kısmı bantın altına koyup boynunu geriye doğru çalıştırdığım doğru. Bak bu yapılabilir.
Öyle mi?
Mesela iç ve dış bacak addüktör ve addüktör makinelerinde de lateral raise yapıyorlar abi. Yapılabilir. Yeter ki doğru açıda çalıştır.
Evet.
Ama bu abla tuhaf görünümlü bir boyun egzersizi yapıyor. Yani bir şey diyemem <laughs> yani şu an.
İnşallah işe yaramıştır diyelim.
<laughs> Umarım.
2 hafta önce çektiğimiz yine buraya geldiğim aynı tişörtü giydiğim videodaki o jawline egzersiz aleti vardı ya. Yani işte insan diyor ki ben buralarımı geliştireyim diyor. Spor salonunda ne yapacak? Çevreye bakıyor, alet yok. Ben çenemi şöyle ağırlığı ittirerek belki geliştirebilirim diyor. O kendi küçük hayal dünyası, bir şey diyemezsin abi, olabilir.
Olabilir, evet. Diyelim ki böyle gördün abi. Gittin spor salonuna.
Bir tane teyze gördün. Kafasıyla bu hareketi yapıp gidip uyarır mısın? Yoksa Değil mi?
Korkarım, uyaramam. Bir şey der, uyanamam abi. Bunu yapan sana ne yapmaz ya?
Yapamam abi.
Bak sana samimi söylüyorum. Üf, bunu yanlış yapıyorsun dedin.
Evet.
Hadi gel açıkla.
İşin içinden sen çıkamazsın sonra.
Yok hiç kendi haline bırakacaksın abi.
Gitmem. Geçerim.
Tamam bilmiyorsun etmiyorsun ama
Geçerim. 2 gibi dumbbell'ımı kaldırırım. 3 gibi bir tane bomontumu içerim. Ondan sonra giderim bench press makinesine, kimseyle konuşmam.
yani o aklına nasıl geliyor?
Değil mi?
Onun
Onu yaparım.
Evet.
o şekilde bir harekete dönüşebileceği.
Kafamı koyayım da ittireyim falan diye.
Bir de bu ne özgüven yani.
Onu da ittireyim yani.
Bu sen mesela spor salonuna girip mesela o kadar aletler, maletler, antrenörler, bir şeyler, bir sürü şeyler var. Yani sen hani hangi
Harbiden bir tane hoca
Hangi?
özgüvenle ben geleceğim ve bu hareketi burada yapacağım deyip oraya gidip
yok muymuş ya başında? Bir
Biliyorsun elbise falan var
böyle yapmaya
hoca harbiden başında yok
üstünde.
başlıyorsun yani.
muymuş ya?
Bir sor değil mi yani? Nedir ne değil.
Belki de çenesi kaşınmıştır falan. <laughs> Kaşınmış öyle.
<laughs> Belki de. Devam.
Bayılacak mı kasmaktan kendini? Gitti.
Ay.
Bu kadar sıkmaya gerek var mı ya?
Şuna bak.
Yok abi ama işte iç basıncını o kadar yükseltiyor ki beyne o an kan gitmedi.
Değil mi bu?
Tak şey yaptı, bayıldı.
Ha.
Evet.
Poz veriyorsun. Nefesini tuttuğun zaman daha iyi odaklanıyorsun. Ama nefesi kontrolünü kaybettiğinde o kasları sıkamadığını düşünmüş ya da sıkamadığını düşünüyor olabilirsin. Böyle yapmıyorsun da bir de kötü gözüküyor nefes al ver falan. Ya. <laughs> Ya bunu hiç yaşamadım ya.
Ha,
Ben bunu bir kere yaptım.
Oğlum iyi lan.
Gerçekten mi abi?
<laughs> Yaptım. Yaptım.
Yapıp çıkıp son şey mi böyle?
<laughs> Bir kere yaptım. Biri var
Bunu yapmak ama harbiden loserlık ya.
böyle yani
Ne gerek var oğlum? Yani daha fazla ağırlık kaldırsan ne gerek var? Powerlifter değilsin ki. Ne uğraşırsın?
tanımıyorum. Ondan sonra böyle aynı şeyde geziyorduk.
8. yayınla birlikte hoş geldin.
Yapmıştım yani iki tane altına koymuştum.
Peki ama hayır, o şeyde kiloda tekrar yaptın mı yapmadın?
<laughs> Yapmadım.
Yok.
Yani yaptım sonra tak.
Abimle ilgili çok şey bir şey öğrendim şu anda.
Gerçekten yani öyle bir insan yani değilimdir ama onu yaptım.
Peki sonra dönüp baktın mı böyle ne tepki verecek diye?
Yarım kilo öyle mi çalışıyorsun Barış Edebe?
Bakmadım.
Helal.
Yok. Ha, öyle taktın gittin onunla oradan.
Gerek yok yani.
Anladım.
Ben zaten hep ağır çalışıyorum.
Aynen.
En ağırında çalışıyorum.
En ağırında aynen.
Yaptım yaptım.
Hiç yaptın mı abi hayatında böyle bir şey?
Yok abi, yapmadım yani.
Hiç.
Çünkü beni madara edebilir. Yani ertesi gün ya da bir antrenman sonra denk geldiğimizde gel yapalım derse yapamazsak <laughs> ego olayına da düşmeyeceksin.
İskelet.
Ağırlıkla savaşmayacaksın o konularda.
For what? Barış Edebe.
Neyse ne yapabileceksen o. Çünkü sakatlandın, bir şey oldu. Sen kendine baş başa kalıyorsun. O salondakilerin hepsi hayatına devam ediyor.
Ye ye ye. Ne oldu? Kaldıramadı mı?
Normal bir aa sıç aa.
He shit himself.
<laughs> Oo. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Abi.
Daha kötü şeyler de mi olacak? Altına mı yaptı?
Sıçmış. Geç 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 vur. Harun abinin yorumunu merak ettim.
Çekil be rezil olmuştum. Çüş dedim ya.
Harun abinin yorumunu merak ettim bir saniye.
Yaşamıştır. Gerçekten yaşamış, yapmıştır bunu.
Bu gerçekten olabilecek bir şey mi?
Olur abi. O olma ama bunu yaşamıştır.
Vallahi.
Zorladıysa kendini o kadar gerçek anlamda yaşar abi. O kasılma, baskı bir yerden atacak kendini çünkü.
Yaşamıştır abi.
Bir daha yapmaz ama.
Yaşamıştır.
Belli başlı ağırlıklarda gerçekten zorlanma, diyaframı kullanma veya karın bölgendeki kemer, oradaki basınçtan dolayı ister istemez bazı sesler çıkabiliyor.
Yaşamıştır. Yaşamıştır.
Kulaklık takılı olduğu için de çok da umurunda olmuyor. Tamam mı? Dışarıdan sana tepkiler nasıl olduğunu da bilmiyorsun ya da sen duymadığın için yapmadığını sanıyorsun.
Vıcı vıcı.
Halbuki ey gide, ey gide.
Ege.
Vücut geliştirme şey, bütün ağırlık egzersizleri öyle. Yani iç basınçla dış basıncın bir noktada dengelenebiliyor olması lazım. Sen iç basıncını çok arttırırsan vücut bu iç basıncı
Abi selamünaleyküm. Seninle 3 ay önce Baran'ın chatinde bir şey yazmıştım. Sinirlenmiştim DC'de. Seninle bir konuşmuştuk, yanlış anlaşılmamışmış. Hatırladın mı abi? Selamlar abi. Bayağıdır izlemiyorum seni. Sen bu şey eleman mısın? Amına koyayım birkaç tane kız yayıncının chatine gittiğim için chat'e gelip avcı yazan amcık mısın? Yoksa başka biri misin Harun? Ona göre konuşacağım seninle de. Yaz bakayım Harun chat'e. O yüzden perma banlamıştım seni benim kanalda. En uyuz olduğum şeydir. Yani bir kız yayıncının chatine gittiğimde avcı demek. Oo Ebo abi. Av mevsimin açılmış ya. Ne yapacaksın abi? Biz de seni bekliyoruz. Amına kodum geri zekalısı. Sence avlanmaya çıksam orada mı avlanırım? Deniyor. Sen o musun? Cevap vermedin hala. Galiba olsun. Çete yazmadığına göre. Büyük ihtimalle olsun birader ya sen. Büyük ihtimalle olsun, evet.
dengelemek için o iç basıncı düdüklü tencerenin düdüğü gibi bir yerden çıkartması lazım. Ya ağzından çıkartacaksın.
Yazdı mı? Göremedim o zaman adamın yazdığını ya. Nerede adamın yazdığı? Çıkmıyor.
Tamam mı? Ya da hareketi o anda bırakacaksın.
Çıkmıyor chatte.
Tekrar dediğim şey bu yüzden var. 1, 2, 3. Bak şurada kaldın ya, hala buradan sonra itmeye çalışıyorsun ya, iç basınç gitgide artıyor.
Yok yok abi, Allah'lı kitaplı olay mı? Ne diyorsun lan sen? Harun ne diyorsun? Ne anlatıyorsun lan?
Tövbe tövbe, manyak manyak konuşma la kardeş. Ne diyorsun oğlum? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu lan senin? Seni görmemezlikten geliyorum, ikinci bana yeme burada. Hatırlamıyorum neyle alakalı olduğunu ama.
Tuvaletin olmasa da bu görüntüyle karşılaşabilirsin belki.
Bakalım.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Yani illa tuvaletinin olmasına gerek yok.
Vücudu fazla kastığımız için herhalde.
Aynen, çok fazla zorlanmadan kaynaklı bazı şeyler kas kontrolünü kaybediyor ve oradaki kas kapısı açıldı mı hoş geldin yap <laughs>
Ben geldim diye çıkıyorum.
olabiliyor böyle. Aa ne varmış burada falan. <laughs>
Yapma bunu.
<laughs> Ne yapma abi, ne var?
Böyle birini yapmasın abi bunu.
Hiç gördün mü abi Türkiye'de böyle bir şey?
Yok.
Ya.
Hocam burada ne oluyor? Bize bir anlatır mısın?
Arkadaş yardım etmeye çalışmış ama yanlış yerden
Abi bugünden itibaren seni 9 ay izleyemeyeceğim. Sınavım var. Bil ki seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. O olmadığın süreçte umarım 1 milyon olursun. Adamın dibisi seviyorsun canım benim. Nice nice güzel zamanlarına inşallah kardeşim benim. Ben de seni seviyorum. Allah'a emanet ol. Kocaman kocaman öptüm seni, bir tanemsin. Hadi bakalım.
yardım etmeye çalışmış. Kötü bir görüntü olmuş.
Evet.
Kişi o ağırlıkları kaldırmaya muktedir değilse dirseğinden, bileğinden bir şekilde onu havaya itmeye çalışırsın.
Abi benim bildiğim arkasından, kafa tarafından.
Arkasından bak, gördün mü? Yani
Saçlarını fırça çektin, helalleştik. Dağıldık. Salon yayını olayı. Salon yayınında benim ağzımdan ona benzer bir şey kaçmıştı. Evet doğru söylüyorsun Harun. Ama benim dil sürçmem defalarca kez o playlist yayınında da olmuştu. Ama ben şunu kafana sok, öyle bir küfür edebilecek adam değilim, haberin olsun kardeşim.
arkasından yardım
Öyle bir şeyim yok yani benim. Ben saygı duyuyorum abi
edilir.
Yol bir yani burada.
herkese.
Aklın yolu bir ama bunların yolu yol değil.
Öyle değil. O olay öyle değildi yani.
Evet.
Defalarca kez de konuşmuştuk.
Bence ikisi de
<laughs> Bunların farklı, <laughs> durumları farklı.
Döverler salonda.
döverler mi? Siz ne yapıyorsunuz diye.
Derler abi.
Ya bu normal gösteriyor belki ya.
Ne? Yok öyle bir ya bizim kültürde yok. Bizde hayatta gitmez yani.
<clears throat>
Mesela diyelim ki abi sen çalışıyorsun işte bench press yapıyorsun, basıyorsun falan. Birisi geldi işte ya kardeşim dedi yanlış yapıyorsun dedi. Attı ayakları üstüne çıktı, yardımcı oluyor.
O bir daha yardım edemez abi. Öyle bir şey yok ya. Onun iyi niyetini de ona yediririm yani.
<laughs> Anladım.
Öyle bir iyi niyeti olamaz.
Böyle bir şey aklınızda varsa bile çıkın
Yok ya, öyle bir şey yok. Öyle bir şey göremez abi diyorum yani, o başka bir şeye kayıyor onun niyeti yani. Yardım edeceksen geç arka taraftan et yani, yapılması gerektiği üslupta yap.
Ha, evet.
Öyle bir düzen yok.
Bunun stili bu değil abi. Arkadan tutarsın yani.
Aynen öyle.
Sert racon.
Çok yakın iki erkek arkadaş bunu dert etmez.
Hı hı.
Ama uzaktan görüntüde kimse bunun çok yakın iki erkek arkadaş olduğunu değil, çok yakın iki bir birey olduğunu düşünebilirler.
Bilmez. Evet.
O yüzden görüntü kötü ama amaç burada yardım etmekse mübahtır abi.
Evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok yani.
Devam. Son video artık.
Bu Türkiye.
Çok iyi. Çok iyi. Avatar havayı sikiyor şu an.
Abi bir faydasını görüyorsun. İlla ki görüyordur da yani.
Çok iyi abi.
Şey mi diyorsun? Kardeşim bu hareketi yanlış
Harun abinin yorumundan sonra Alt F4 yapıştırıyorum.
yapıyorsun diyorsun şu anda.
Diyorum teyze sana yazık diyorum, hani böyle yorma kendini diyeceğim ama yine de yapıyor, helal olsun yani.
Ay ben geçen gün
Helal olsun.